Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün beraber Çap Yayınları'nın 9. sınıf fizik setine bakacağız. Arkadaşlar içerisinde 3 tane fasikül bulunuyor. Fasiküller fizik bilimi ve kariyer keşfi konusuyla başlayıp enerji konusuyla da bitiyor. Hemen şöyle birinci fasiküle bir bakalım. Arkadaşlar ilk olarak bilgi bölümünde her alt konu ile ilgili konu anlatımları, ilgili deneyler ve görseller yer alıyor. Sonrasında anlatılan konuları pekiştireceğiniz ve öğrenmeyi kalıcı hale getirmek amacıyla verilen öğrenme alanları var. Çalışma yaprakları bölümünde ise ilgili konudan açık uçlu sorular verilmiş. Devamında konu kavrama ve pekiştirme testlerinde de öğrenilen konuların pekiştirilmesi için yeni nesil ve ÖSYM'de çıkmış sorulara yer verilmiş. Bir de tam tur kısmı var arkadaşlar. Burada karma testlere başlamadan önce ünitede öğrenilen tüm bilgilerin özet şeklinde sunulduğu ve konu tekrarlarında kullanması amacıyla hazırlanan sorular bulunuyor. Sonrasında da acemi, amatör, uzman ve şampiyon olarak ayrı zorluk düzeylerinde oluşturulan yeni nesil sorular var. Bir de bu şekilde o bölümle ilgili yazılı soruları verilmiş arkadaşlar. Tüm soruların videolu anlatımlarına ve soru çözümlerine ulaşmak için Çap Mobil uygulamasını indirebilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.